Arkadaşlar merhaba. Öncelikle nasılsınız? Ben Ahmet Talha Kocayiğit, özel eğitim öğretmeni. Evet. Yani işte bugün özel eğitim nedir? Part 1'i çektik. Özel eğitim nedir? Part 2'yi çektik arkadaşlar. Size şu an tabii ki evimden yayın yapıyorum. Kaldığım yerden yayın yapıyorum daha doğrusu. İşte buna göre, buna nazaran daha da iyi bir videolar çekeceğiz. Part 1 ve Part 2'nin değerlendirmesini yapmak istedim bu videoda. Part 3 olarak. Bu videoyu Part 3 olarak yayınlayacağım öncelikle. Part 1'de bazı insanlar ilgilenmedi. Bazı insanlar yardımcı oldular. Part 2'de de çoğu insan çok ilgilenmedi, yardımcı oldular vesaire. Hepsine teşekkür ediyorum videomuza katıldıkları için. Daha sonra da gereken işlemler, şimdi de gereken değerlendirmeyi yapmaya geçelim. Öncelikli olarak gereken değerlendirmede yapmamız gereken aşamalardan biri dikkat etmemiz gerekiyor ve değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu videolarda neden böyle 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 oldu diye. Şimdi gelelim buna geçelim. Brinka. İnsanlarımızın bu konuyla tabii ki özel vesaire bilmem ne olduğu için, yani kendileri bilmedikleri için daha doğrusu konuşmak istemiyorlar. Tabii ki çok normal bir düşünce bu. Yardım olanlar, edenler, bilmeyenlere ve öğrenmek isteyenlere bu konuda yardımcı olduk ve güzel bir uygulama yaptık arkadaşlar. İşte devamını da uygulamalara katıp devam edeceğiz. Şimdi de daha sonra sokağa çıkıp özel eğitim öğretmeni nedir? Nasıl, ya özel eğitim alanında neler yapılmalıdır sizce? Devletimizin daha neler yapması gerektiğini düşünüyorsunuz? Ya da bilmiyorsunuz devletin neler yaptığını, neler yapabilir gibi başka bir bazı sorular soracağız ve bu soruların yanıtlarını aramaya çalışacağız sokakta. Tabii ki bunu bir sonraki hafta sonu yayına koyacağım bu soruyu ya da pazartesi günü, belli değil daha o. Ondan dolayı şimdi ben mesela kitaplarıdır, ondan sonradır dergileridir, özel eğitimle alakalı dergileri isteyen arkadaşımızın videosunu da yapacağım ve onu da yayınlayacağım. Part 1, Part 2, Part 3, Part 4, Part 5 şeklinde. Yani düşünüyorum, yani ne kadar part gerekiyorsa o kadar şeklinde bunları yayınlamayı düşünüyorum. Tek bir videoda değil de birkaç videoda yayınlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu iki videomuzda gördüğümüz gibi bazı insanlar yanaşmak istemediler, bazı insanlar görüşmek istemedi, konuşmak istemediler. Bazıları da çok yardımcı oldular. Hepsi için hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum. Yani değerlendirmemizi de yaptığımıza göre arkadaşlar, görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.